Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınları'nın T Y T denemelerinden ellincisini cevaplandırmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir hücre ile bir kanser hücresinin farklı ve ortak özellikleri şematize edilmiştir deniyor. Bu gördüğümüz bölgede sadece sağlıklı hücreye ait olan özellikler ifade edilirken bu bölümde sadece kanser hücresine ait olan özellikler, bu bölümde ise her iki hücre tipi içinde geçerli olan özellikler gösterilmiş. Buna göre şekilde numaralandırılan kısımlara yazılması beklenen ifadelerle ilgili aşağıdaki hangi eşleştirme yanlıştır sorusu bize yöneltilmiş. Seçeneklere birlikte bakalım. Bir numarayla ifade edilen durum, hücreler hasarlı dokuyu onardığında bölünme durur denmiş ki bu sağlıklı hücrelere ait bir özelliktir. Bir dokuda hasar meydana geldiğinde bu hasarın tamiri için hücre bölünmeleri hızlandırılır ve hücreler birbirine temas ettiğinde, belli bir yoğunluğa ulaştığında kontak inhibisyon dediğimiz ya da yoğunluğa bağlı inhibisyon dediğimiz mekanizmayla bölünme durdurulur. Buradaki eşleştirme doğrudur. ikiye bakalım. Hücre döngüsünde dur veya devam et sinyallerine yanıt alınır denmiş. Burada hücre döngüsünün sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için hücrenin içeriden ve dışarıdan gelen dur ve devam et sinyallerine karşı olumlu tepki vermesi, bunlara uyması beklenir. üç. Hücre bölüneceği zaman D N A kendini eşler denmiş ki hem kanser hücrelerinde hem de sağlıklı hücrelerde hücre bölünmesinden önce D N A kendini eşler. Buradaki eşleştirmede doğrudur. dörtte hücre bölünmesi kontrollü olup sağlıklı hücrelere göre daha yavaş bölünür denmiş ki burada kanser hücrelerinin biz besin açısından desteklendiğinde sınırsız bir bölünme potansiyeline sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada verilen bilgi yanlış olacaktır. Bulunduğu yerden uzaktaki yerlere taşınarak metastaza uğrayabilir. Yani kanserin biz vücutta yayılmasına metastaz diyoruz. Buradaki yapılan eşleştirmede doğrudur. Birinci sorumuzun doğru seçeneği D şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuzda devam edelim. Hücrelerde bazı yağ asidi ve amino asitlerin oksijen ve oksidaz enzimleriyle oksitlenmesi sonucu açığa çıkan ve zehirli bir bileşik olan hidrojen peroksit oldukça aktif bir moleküldür ve eşlenmemiş elektronlara sahiptir.
Aynı organelde bulunan katalaz enzimi sayesinde su ve oksijene parçalanarak etkisiz hale getirilir. Bu katalaz enzimi ile ilgili deneyleri karaciğer üzerinden birçok soruda görmüşsünüzdür. Ki katalaz burada da ifade edildiği gibi hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalayarak hücreye zarar vermesini önler. Buna göre karaciğer, kalp ve böbrek gibi organlarda bol miktarda bulunan hem oksijen harcayan hem de oksijen açığa çıkaran oksidaz ve katalaz enzimleri bulunduran organel aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir denmiş. Burada geniş bir açıklaması yapılan organel sevgili gençler peroksizom organeldir. Dolayısıyla ilgili sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Canlıların sahip olduğu özelliklerinin incelenerek gruplandırılmasına sınıflandırma, bu konuyla ilgili bilim dalına ise taksonomi adı verilir. Buna göre taksonomi biliminin durumlarından hangilerini sağlamaya yönelik çalışmalar yaptığı söylenebilir denmiş. Burada bize verdiği metinde taksonominin sınıflandırma ile ilgili çalışmalar yaptığı ifade edilmiş. Seçeneklere, öncüllere bakalım. Nesli tükenmekte olan canlıları belirleyip koruma altına almak. Burada taksonominin ilgili canlı türlerini koruma altına almak gibi bir çabası söz konusu olmayacaktır. Yeryüzündeki canlı çeşitliliği hakkında bilgi vermek sınıflandırmanın, taksonominin çalışma alanlarından birisidir. İnsanlık için yararlı ve zararlı olabilen canlıları gelecek nesillerin bilgilendirilmesi için kayıt altına alma ki bunlardan, canlılardan bizim faydalanma yöntemlerimiz hakkında bilgi verme, birçok canlının kökeninin incelenmesini kolaylaştırma, burada canlı türler arasındaki akrabalık ilişkilerini ortaya çıkarmakta taksonominin ilgi alandır. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı iki, üç ve dört şeklinde verilen E seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. Durgun sulardaki su yosunlarının yani alglerin aşırı artışı ve buna bağlı olarak meydana gelen kirliliğe, bulanıklaşmaya ötrofikasyon denir. Buna göre durumlarından hangileri ötrofikasyona yani alglerin aşırı artışına neden olur sorusu bizimle paylaşılıyor. Asit yağmurlarına bağlı olarak ortam pH'inin azalması bu su yosunları üzerinde artış değil bir azalmayı beraberinde getirecektir. Dolayısıyla ötrofikasyon sebebi değildir. Evsel ve endüstriyel atıkların durgun sulara karışması. Bu atıklarda arkadaşlar özellikle azot ve fosfor içeriğinin yüksek olması su yosunları üzerinde bir gübreleme etkisi oluşturacak ve bunların sayısını artıracaktır. Dolayısıyla bir ötrofikasyon sebebidir. Radyoaktif bazı maddelerin durgun sulara karışması, radyoaktif özellikteki maddelerde canlı çeşitliliği üzerine negatif bir etki oluşturacaktır. Sera etkisinin artması da yine sevgili gençler suların fiziksel özelliklerini değiştirerek burada canlı türlerin ölümüne sebep olacaktır. Burada verilen öncülleri değerlendirdiğimizde dördüncü sorumuzun doğru cevabı yalnız iki şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuz bir soy ağacı sorusu. Yukarıdaki soy ağacında numaralarla gösterilen bireylerden hangilerinin kan grubu kesinlikle heterozigottur ifadesi sorusu bizimle paylaşılıyor. Dilerseniz burada soy ağacını birlikte inceleyelim. Burada sıfır grubu bir birey olduğuna göre fenotipik olarak bunun her iki alelinin de çekinik olduğunu, yani sıfır sıfır genotipe sahip olması gerektiğini buluruz. Burada bir ve iki, yani bu bireyin ataları A ve B kan grubu olduğuna göre her ikisinde de sıfır aleli olmalıdır. bir numaralı birey A sıfır, iki numaralı birey ise B sıfır genotipine sahip olmalıdır. Peki üç ve dörde bakalım. üç ve dört numaralı bireylerin çocuklarından bir tanesi A kan grubu, diğeri A B kan grubu olmuş. Buradaki kız, buradaki dişi bireyin A kan grubuna sahip olması A sıfır olması anlamına gelecektir. Bu durumda A alelini üç numaralı bireyden alırken B alelini ise dört numaralı bireyden alması gerekecektir. Bu durumda dört numaralı birey B sıfır genotipine sahip olmalıdır. O halde bir, iki ve dört numaralı bireyler kesinlikle heterozigot genotipe sahiptir. Altıncı sorumuza bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Hücrelerde meydana gelen biyolojik tepkimeler ve bu biyolojik tepkimeleri katalizleyen enzimlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır sorusu bizimle paylaşılıyor ki biz enzimlerin sevgili gençler çok büyük bir kısmının protein yapılı olduğunu hatırlıyoruz. A seçeneğine bakalım. Enzimlerin yüksek sıcaklık, asit ve baz gibi faktörlerin etkisiyle yapılarının bozulmasına renatürasyon denir. Denmiş ki buradaki doğru ifadenin biz denatürasyon olması gerektiğini hatırlıyoruz. Dolayısıyla seçenek A olmalıdır. Diğer seçeneklere de bakalım. Bir tepkimenin gerçekleşmesi için tepkimeye girecek moleküllerin sahip olması gereken minimum enerji seviyesine aktivasyon enerjisi denir. Burada verilen tanımlama doğrudur ve aktivasyon enerjisi biyokimyasal tepkimelerin belli bir düzende gerçekleşmesi için son derece önemlidir. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Buradaki tanımlama da doğrudur. Enzimlerin çalışmasında yardımcı olan maddelere kofaktör denir ve kofaktör eğer organik yapılı ise buna da özel olarak koenzim adı verilir. Canlılarda aktivasyon enerjisini düşüren biyolojik katalizörlere enzim denir tanımlaması da Doğrudur. Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınlarının T Y T denemelerinden ellincisini çözmeye çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sorularla ilgili aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın, hatırlatmasını yapalım. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.